Merhaba arkadaşlar, bugünkü videom arkadaşlar hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomda arkadaşlar Truckers of Europe üç oynuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şeyden indirdim. Happy Mod'dan arkadaşlar hileliyim. Arkadaş arkamda uzun dorse var, yılan gibi, yılan dorsesi gibiyiz arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar kısa yolu atlatabilecek miyiz? Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar, gidiyoruz. İnşallah atlatırız. Kazasız belasız. Bas gaza bas bas. Celsiki celsiki. Arkadaşlar Truck Simulator Ultimate gelmesini istiyorsanız bu video arkadaşlar Truck bu video on like olursa, yani benim için on like yeter. on like olursa arkadaşlar bu video Truck Simulator Ultimate de gelecek. Arkadaş arkadaşlar o da o da güzel. Onda çok para var arkadaşlar. bir milyon param var arkadaşlar. Arkadaşlar onda bir tane Mercedes'im de var. Yani çok güzel. Arkadaşlar Passat'ım da var. Arkadaşlar Passat'ım da var. Ha şimdi ilerler misin? Ha, frenleme öyle. Korkutuyor insanı. Arkadaşlar bu çektiğim video Aykut Küçük Ay, Aykut Küçük diye arkadaşlar bir tane tırcı var. Tır, tırcı arkadaşlar, o da YouTuber. Aynı ona benziyor ama arkadaşlar o E T S iki oynuyor. Ben Truckers of Europe üç oynuyorum. Arkadaşlar fazla Car Parking videosu gelmesini istiyorsanız da yirmi like yeter. Kardeşim hadi yürüsene ya. Kardeşim yürü. Ben bende mi sıkıntı var ya? Dur kardeşim geliyor. Kardeşim yürüsene bak. Kardeşim vurmadık da vurmadık da. Lan yürüsene kardeşim. Arkadaşlar kazası belasız dedik. Demeseydim iyiydi arkadaşlar ya. Yemin ederim demeseydim iyiydi ya. Ya yürüsene kardeşim. Arkadaşım yürür müsün? Arkadaşım. Ya bak abi çık şuradan Allah aşkına ya. Yürümesen ben geçerim yanından. N P C oynuyorsun zaten. Bir işe de yaramıyor. Neyse arkadaşlar. Şuradaki arkadaşlar köyde biraz dinleneceğim. Sonra devam edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar çok uzun video atamıyorum. Arkadaşlar çok uzun video atamıyorum. Arkadaşlar yakında Car Parking iki videosu gelebilir belki. Yüklersem arkadaşlar atarım.
Yani arkadaşlar şimdi Car Parking, Car Parking videosu atasım yok arkadaşlar. Arkadaşlar e, bazenleri atıyorum videoyu. Şu bu köyün orada dinlenecektim de boş ver. Biraz arkadaşlar biraz ileride dinlenip videoyu da kapatırım. Abi Scania bak yapma, en sevdiğim tırlardan biri sensin. Mercedes çıkar mısın? Neyse arkadaşlar Scania'm da çok güzel. Başka tırlarım da var. Arkadaşlar yüz like gelsin. Bu video arkadaşlar devam edeyim. Bir de diğer tırlarımı da göstereyim arkadaşlar. Dıp tıs dıp tıs yürüyor. Arkadaşlar drift. Drift. Drift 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 drift. Allahu Ekber arkadaşlar. Arkadaşlar Dorse'yi almak için reklam izledim. Sarı sarı arkadaşlar Scania'cılar ne taşır arkadaşlar, saman taşır. Arkadaşlar kedim de aşağıda ne yapıyor bilmiyorum. Kedim aşağıda. Arkadaşlar yuppi. Arkadaşlar gemiye bineceğim. Arkadaşlar geç, geçen video açmadan da gemiye binmiştim. E, arkadaşlar şöyle kornaya basıyor. Ben kornaya basıyordum. Öyle öyle şey yapıyordum. Arkadaşlar. Şöyle. Ödeyeyim beş yüz T L sonuçta. Arkadaşlar kapanıyor orası. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar böyle oynuyorduk. Video açmadan. Neyse arkadaşlar. Burada arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir de bir şey söylemeyi unuttum. Kan, kandil. Kandiliniz arkadaşlar mübarek olsun. Bir de arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane daha bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar şeyin arkadaşlar yılbaşınız da kutlu olsun. Yeni yıllar dilerim arkadaşlar. Arkadaşlar şu geminin oraya düş. Arkadaşlar bu geminin buraya ilk defa çıkıyorum. İçeri giremiyoruz. Arkadaşlar Alperen'le daha çok video çekmek isterdim de arkadaşlar. Alperen hala gelmiyor. Yani arkadaşlar öyle bir şey. Denize atlamak istiyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar bugün videom bu kadardı. İyi seyirler arkadaşlar.